Kişiler şu an Pillbox Hill bölgesinde.
Lastik yerine sıkabilirsin.
on sıfırda. Bir birim desteğe gelebilir mi? Tek başıma olmayacak.
Havadayız şu an.
Yer birimi nerede bilmiyorum, diğer birim.
L S P D konuşuyor.
On iki Bey, aracı görüyor musunuz?
Araçların. Araç şu an
Olumlu.
Olumlu.
takibimde. West Vinewood bölgesinde. Acil destek. Dört tekerleği de patlak aracın.
Hala nasıl sürebiliyor?
Dört tekerlek gibi patlarsa zaten gidemez o.
Anlaşıldı.
Şefim dört tekerleği patlak. Kişiler yayan kaçmakta.
Tamam.
Teslim olun. Dur olduğun yerde, kaldır ellerini.
Ekipler geldi.
Siz siyahlıdasınız, ben beyazda. Dur olduğun yerde, teslim ol.
Siyahlıyı kovalayın, siyahlıyı. Diğer taraf. Yandaki çalıya saklandı. Gördüm gördüm çalıda. Orada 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 evet. Arkanda. Arkanda. Tam arkanda kalıyor şu an. Evet orası. Tam orası. Görmedin mi?
Ee, beyazlı olan arkadaş bayıldı bu arada.
O değil. Enes tam orası. Evet evet orada.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini, teslim ol. Yaslan duvara. Yaslan duvara. Yaslan duvara. Duvara yaslanıyorsun. Dur olduğun yerde. Şimdi bana yavaş yavaş bir adımlarla ilerle. Yavaş yavaş. Bana yavaş adımlarla ilerle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ilerle. Yavaş yavaş ilerle. Kaldırıma çıkıyorsun. Yavaş yavaş. Tamam. Dur. Dön arkanı. Arkanı dön. Ellerini arkada birleştir, diz çök. Hareket etme. Birleştir ellerini arkada. Şimdi
Tamam, taser'lı olan gitsin kelepçeleme.
Aa, memur
Şefim, kişi çalıntı polis aracı ihbarıyla kovalamaya aldım.
Hı hı.
Dört tekerleği de patlak. Ee, diğer kişi vardı beyaz şefim.
Tek miydi? Değildi.
O da diğer tarafta.
Kaçtı mı o?
Bayılmış galiba şefim, bilmiyorum.
Ee, yakalandı o şekilde.
Tamam, bu arkadaşı alalım karakola götürelim.
Tamamdır şefim.
Departmana.
Şefim, e, tamam ben okurum.
Tamam.
Gel bakalım.
Tamam, Miranda haklarını okumayın.
Hı hı.
Memur Bey, azıcık fazla sıkmışlar sanırım kelepçeyi.
Tamam, ben onu araçta e, çözerim. Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz. Konuşmama hakkına sahipsiniz. Konuşacağınız bütün kelimeler aleyhinize delil olarak yansıyacaktır.
Şahısların Miranda haklarını okumayı unutmayın da.
Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa devlet size avukat temin edecektir. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım.
Tamamdır. Kişinin Miranda hakları okunmuştur. Departmana kodu şekline intikal ediyorum. Şimdi seni
Anlaşıldı.
A sıfır dört.
çözeceğim. E, plastik kelepçe takacağım.
Tamam.
Kaçmaya çalışma.
Boynumuz devletimize karşı kıldan incedir. Kaçamayız zaten.
Niye polis arabası çaldın o zaman?
Çalmadım memur bey ben. Fark ettiyseniz ben sürmüyordum zaten aracı.
E, yanındaki kişiyi uyarabilirdin. Yaptığımız büyük bir suç diye.
Ben onu kendisini memur zannettim bir an. Ondan sonra değilmiş. Siz takıldınız peşimize. Biz sohbet ediyorduk öyle.
Allah Allah.
Yani hiç ben hiç yaşamadım. İlk defa biz yani bir polise tutuklandım ben ilk defa böyle yakalandım.
Tamam. Şimdi ben arabaya biniyorum. Sen de biniyorsun arabaya. Gel bana. Bin arkaya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine arkadaşım adına da sizden özür diliyorum verdiği rahatsızlıktan dolayı. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Yani şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ben hiçbir şey kaybetmem. Ha, e, kaybederim. Neden? O araç benim bir namusum. E, çaldıran kişinin de namusu.
Doğru.
Ama bu arabanın farını, motorunu, gelişini siz ödüyorsunuz. Vergi ödedin mi hiç devlete?
Doğru. Ödedim.
Hiç merak ettin mi bu vergiler nereye gidiyor diye?
Doğru.
Bak. Devlet e, şöyle diyor mu sana? Şu adamdan vergi alalım da cebimize para girsin diye. Bak hastane yapılmış buraya değil mi? Bak buraya yeni bir şey yapılmış.
Doğru, haklısınız.
Burada F B I binası var. Motel var. Hep bunlar oralara gidiyor. Yani sen bu arabayı çalıp ve çalanla bir olursan yani kendi parana eziyet veriyorsun. Lafın kısası o. Kendi parana eziyet veriyorsun. Yani şey deme ya, bu memurun aracı değil, bu araç sizin. Yani sizin sayenizde bu arabalar var.
Doğru, haklısınız.
Lincoln yüz üç departmana intikal etti. Şahıs arka kapıdan girişini sağlıyorum.
Ya ben ilk defa böyle bir durum altında kalıyorum da çok korkuyorum.
Yani korkmana gerek yok. Haklıysan korkmayacaksın.